Bakın görüyor musunuz? Evden kaçma sistemi. Kapıyı mahvettiler. <laughs> Ya Mavi ne yapıyorsun sen ya? Pardon özür dilerim, bu Pati'ymiş. <laughs> İkiz gibi bunlar zaten. Hafif kafasında bir sarılık var. Kuyruğunda biraz daha fazla bunun. Pati ne yapıyorsun Pati? Pati. Şşş. <laughs> Dur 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 gel. Gel. Ya sen, var ya sen, sen siz var ya siz siz var ya siz. Bak bak şimdi hareketlere bak, hareketlere bak. Gel buraya gel. Gel. Gel bana gel gel. Gel bana. Gel bana gel. Bana gel. Bana gel. Ya sen gel buraya. Gel lan. Ah. Of. Ya Pati ne yapıyorsun sen ya? Tamam hadi burada kalın ama yan dışarı çıkartamam ki sizi ya. Hemen arabaların altına kaçıyorsun ya Mavi ya.